Merhaba kardeşlerim. Bugün size gerçekten izlerken hayretler içerisinde kalacağınız TikTok videoları derledik. Aralarında iki tane benim yeni short seslendirmeli videom da var. Ve hemen başlayalım. İlk video Monstars'ın videosu TikTok'ta. Gerçekten Monstars burada abi Piper'la, Piper nereden çıktı lan? Bibi ile abi adalet dağıtmış. Çok iyi orada bir ultiyle ortalığı. Ve Zoran bir videosu var. Anthony ile yine Monstars'tan bir video.
Boom.
Ve gerçekten abi burada Tick ne kadar problemli bir karakter olduğunu herkese gösteriyor. Bir de size şöyle bir şey demek istedim kardeşlerim. Şimdi bizim yaptığımız kısa videolarımız var. Bu videolarda çoğu birbirinin videosu olabiliyor. Ve siz de bunlara çalıntı, hırsız, şuradan aldım diye bir muhabbet yapıyorsunuz. Halbuki bu TikTok videolarında şöyle bir özellik var. İsterseniz eğer yayınlayıcı isterse videoyu düete açıyor, isterse indirmesini açık bırakıp başka videoların videolarını kullanmasına izin veriyor. Biz de TikTok'ta indirmeye açık olan videoları indirip üzerine seslendirmeyi bir parodi eğlence amaçlı yapıyoruz. Ve bunun da kesinlikle hiç kimseye bir zararı, çalıntı, hırsız gibi bir şey yok. Videoyu yükleyen insan, kişi, kuruluş, kanal neyse buna o izin veriyor. İzin verdiği için biz de bunları yapıyoruz. Tekrar devam edelim. Yani şu an bu videoları kullanmamıza da onlar izin verdiği için biz kullanıyoruz. Eğer izin vermese kullanamayız. Evet, Tick. Abi yine bir Monstars'tan bir güzel video. Ve burada ne oldu lan? Oğlum orada bir tane Surge vardı. Bir dakika abi. Abi şurada Surge. Ben mi yanlış gördüm? Surge yok mu oldu? Surge sıçradı. Abi Leon Surge'ün içinden geçti. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Nasıl oldu bu iş? Ne yaptı bu herif? Ne oldu? Ben hala anlamış değilim. Bu arada şunu söyleyeyim. Aranız bu video, TikTok izlediğiniz videolardan beğendiğiniz sahnenin yorumlarda numarasını yazarak onlara komik seslendirmeler yapabiliriz. Onu da size bırakıyorum.
I'm done.
Oha, Frank çıldırdı. Ve kendi kalesine gol attı. Bıraksana oğlum, sen ne vuruyorsun sağa sola? Baksana top nerede? Abi bu ulti bu kadar saçma bir ulti olamaz. Abi kim kimi kurtardı, kim kimi ne yaptı belli değil. Bir Surge Mortis mücadelesi daha. Headshot mı?
Time for trouble.
Of of of. Piper'dan neler geldi öyle be. Abi birden bir Max. Bir Max. Yine Mortis düellosu.
Düşman gönder gelsin.
Ah ben Mortis dedim. Pardon. Adam Bibi çıktı lan. Kıyafetler çok benziyor birbirine ya. Ama tabi Max onun içinden geçti. Bir El Primo klasiği.
El Primo gerçekten çok komik ya. Yani ciddi ciddi çok komik bu El Primo ya. Neler yapıyorsun sen böyle El Primo ya? Bak oradan Dynamite Drone'a ateş ediyor tam. Aha geldi. Ve bir Leon Max. Ona lan. Abi bir tane şey geliyor. Ha Leon. Abi çok değişik yani bu kadar çok kostüm çıkması olayı iyice şaşırttı. Orada da galiba Piper vardı şey. Jesse vardı. Leon dedik, Jesse çıktı herif lan. Allah Allah, şuradan Leon'u neden? Oo zaten şey. Ha ismi Leon, oradan karıştırdık, anladık. Buradan taretini koyuyor. Tareti de bir tane atıyor. Ve burada bir tane daha. Abi nasıl bir Bo mu bu? Vallahi Bo. Bo burada adaleti nasıl dağıtıyor? Burada da bizim Horos Bo var. Yine Mortis'in de içinden geçti. Ne oluyor lan?
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Ne oldu lan? 3. Dünya Savaşı mı çıktı? <laughs> Ne inanamıyor bu? Poco'ya mı inanamıyor? Yoksa montaj mı yaptılar? <laughs> Şaka gibi.
Selfie time.
Hey! Oğlum ikisi çok fena sıkıştırmışlar Max'ı.
Prime time, baby.
Helal olsun lan Max. Abi nasıl çıktın? Oo. Abi oyunculuğu gördünüz mü ya? Nasıl çıktı adam oradan? Abi birden bir. Abi iyi bir Piper. Kesinlikle ölümcül ya. Yok edici Piper ya. Şuraya bak. Hop. Abi inanılır gibi değil. Çok güçlü adam ya. Bu da nasıl bir mücadele bu? Abi El Primo nasıl öldürdün ki?
Poco, bana yardım edeceksin.
Kanun namına Edgar'ı yakalayacağız. Nani öleceksin. Nani öleceksin. Hayır Edgar burada. Yardım edin. Yardım edin bana. Poco, Edgar burada bir yerde. Gelme Edgar. Gelme. Hayır. Bu da bizim yayınlanmamış bir seslendirmemizdi. Efendim İbo. He? Tombuldur onun tüpü. Tombul tüp galiba. O Mehmet abinin tüpüydü o. Tamam, evet. <clears throat> Bu bizim seslendirmemizdi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha yayınlanmadı. Ne oluyoruz lan? Oo.
Beaten by a
Allah, Rosa ve Abi çok güçlü ya. Ya bu gadget gerçekten çok güçlü. Ve Rosa'nın burada canını gerçekten okuyor. İyi dalga geçilir bununla. Ve Rosa tabii. Abi buradaki taret olayını da yapmıştık. Gerçekten çok problem, çok kanser bir taret ya. Yani bütün herkesi ölen bir Penny'nin taretinin öldürmesi çok ilginç ya. Şuraya baksana. Baba baba cine gitti şimdi ya. Taret kime hedef alırsa anında yok oluyor bak. Bak şimdi sıra Nani'de. Nani uğraşıyor ama ne fayda. Nereye gideceksin Nani sen? Ne yapacaksın ya? Nani de gitti. Ve burada bir tik. Aa, nasıl bir şey? Aha biri canlandı. Oh oh oh. Ah, oh. İki takımı direkt yok eden bir Colt. Abi yine çılgın bir tane Frank. Ölmüyordu abi, nasıl bir Frank'se bu. Aha yakalandı. Ultiyi yakaladı. Onun ağzını kırdı. Allah. Hepsini dağıttı. Baba baba. Oha, adam şov yaptı lan.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
<laughs> YBJ'nin zor anları da burada.
Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Nasıl? Oh, oh, nasıl bir ulti kullanmaktır o kardeş. Adam inanılmaz ulti. Aha bir tane daha Frank. Bugün Frank'lerden gidiyoruz maşallah ya. Aha Hyper Frank'i yedi. Bir canlı
Vay, naber? Halin keyfini YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
öldürecek. Öldürdü.
Yazık o kafana yiğidim.
What the fuck?
Bir canlı içinden geçti.
What the fuck is this?
Bu ne lan? Nasıl bir oyun bug'ıdır bu?
That is not funny. That is not, there's nothing.
Oo ilginç bir bug. Ya Edgar sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Edgar sen ne yapıyorsun ya? Edgar hapis kaldı. Şaka gibisin. Yeni gelen karakter Belle. Ve kostümlerini... Aha Mete'ye bak. Kesecek mi lan onu 16 yükle? Vallahi mı? Mete onu kesecek mi şimdi? Hey Bea! Ok sandık benim. Ben kimseye vermem onu. Bunun için öldüm. Hey! Penny! Ok yük benimdi. Ne yaptın sen dostum? O yük benimdi. Nani?
Kırılmış boğaz, bekliyorlar yol ağzı enler.
<laughs> Bu da bizim yayınlanmamış bir seslendirme daha. Kendi yaptığımız. Komik mi? Komik.
Oğlum Surge'ler inanılmaz oynadı ya. Bu Mortis değil mi? Bibi değil. Evet, Mortis. Oh. Abi bu da gerçekten adalet dağıtmış şu an. 10 yükle falan. Bu Mortis durmaz ki. Aha Bibi. Abi Bibi gerçekten iyi oynanırsa çok güçlü bir karakter. Fakat sıçarsan da çok sıçarsın Bibi'yle. Bak. Aha treni tuttu orada. Ve bitti kardeşlerim. TikTok videolarımız bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu beğendiğiniz videoların seslendirmesini yapmamızı istiyorsanız saniyesini yazın. Biz o videoyu seslendirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.